Biyolojide genel olarak tam bir canlılığın tanımı yok. Zaten bu çözülemeyen ve en çok cevabı aranan bilimdeki sorulardan bir tanesi de yaşam nedir? Yani canlılık nedir? Bu hatta Nature dergisinin bir sayısında işte bilemediğimiz sorulardan falan bir tanesi. Ve Erwin Schrödinger'in de bununla alakalı bir kitabı var. Tam olarak bu isimde Yaşam Nedir? What is Life diye bir kitabı var ve burada bir tanımlama yapıyor. Diyor ki entropiye karşı çıkan, yani negatif entropisi olan, entropi dediğimiz şey evrenin düzensizliği. Yani bir yapı varsa bu yapı düzensiz olmaya eğilimli. Ama bunu sürekli düzenli tutan bir eğilim varsa, bir homeostazi varsa biz buna canlılık diyebiliriz diyor ve kullandığımız tanımlamada şu anda o. Burada demiş ki kendilerine ait sitoplazmaları ve enzim sistemleri bulunmamaktadır. Evet, bu enzim sistemi bulundurma, sitoplazmayı bulundurma, metabolik aktivite gerçekleştirme, bunların hepsi bizim şu an kullandığımız canlılık tanımına göre olması gereken şeyler. Ama gerçekleştiremediği için, bulundurmadığı için, bir enzim sistemi olmadan, metabolik aktivite olmadan bir homeostazi sağlayamayacağı için canlılıktan da bahsedemeyeceğiz. O yüzden bunları biz canlı grubuna almıyoruz. Sadece canlı bir hücrenin içerisinde çoğalabilme kısmında bunu söyleyemeyiz. Çünkü bazı bakteriler var ki bu bakteriler sadece canlı bir hücrenin içerisinde çoğalabiliyor. İşte örnek verecek olursam hemen yazalım. Bu bakteri mesela sadece hücrenin içerisinde çoğalabilen bir bakteri ama biz buna yine canlı diyor muyuz? Diyoruz. Çünkü taksonomik olarak bakterilerin içerisinde ve enzim sistemi de var, homeostazisi de var. O yüzden bizim için bir canlıdır. O yüzden bunlar neden olabilir? Bu olamaz. Cevap 1 ve 2.